Merhaba arkadaşlar, Minecraft modlu serimize hoş geldiniz. Evet, yeni bir seriye başlıyorum. Neden yeni bir seriye başlıyorum? Şimdi göreceğiz. Büyük bir sürpriz. Arkadaşlar P U B G Lite oynuyoruz. Fatih var, Berat var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk enişte.
Hoş bulduk enişte.
Vikendi'nin soğuk dağlarında. Burası Vikendi değil, burası Sanhok değil ama ekip biraz daha. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk enişte.
Berat, Berat, Fatih.
Hoş bulduk enişte.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir serideyiz. bir on iki iki Minecraft modlu serimiz. Gençler ben anlatayım biraz şöyle, siz de bir odun toplayın, ağaç toplayın, bir şeyler yapın bakayım. Ben arkadaşlara anlatayım.
Tabii ki.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim serim var. O seri devam edecek. Onda bir problem yok. Onda yalnız ben tekim. Ama burada Berat ve Fatih'le artık hem Vikendi maceralarımız, Erangel, Sanhok maceralarımız devam edecek. Ama onunla beraber de Minecraft'ta da yeni bir serimize başladık. Beraber gelişeceğiz. Önceki serilerde kullandığım modlar var. Onlarla beraber güzel işler, güzel malzemeler yapacağız. Şimdi beyler şu elinizdeki evleri bana bir versenize bakalım. Prefab modun ne o? Evet, starting house'ları bir alayım. Teşekkür ederim.
Verdim.
Ben niye açamıyorum şeyi? Crafting table açamıyorum. Ha, açtım. Tamam.
Şey oldu ya, bir ping oldu aynen.
Arada serverda ping çıkıyor.
Tamam. Şimdi dostlar bu normalde e, ben şunu dışarı, şu yukarıdan anlatayım şunu. E, şimdi normalde bu bir ev. Gördüğünüz üzere burada değişik değişik evlerimiz var. Ama bunların üçünü birleştirdiğimiz zaman üç katlı evimiz olacak. Bizim amacımız da buydu zaten. Şimdi beyler bu evi şöyle güzel bir yere kuralım.
Kuzen.
Nereye gitti Fatih senin?
Hı.
Şey yapsana, fırın yapsana, şu etleri pişireyim, karnımız acıktı.
Hani bana malzeme vermediniz mi? Yapmadınız mı? Ee,
Geliyorum. Al enişte.
buraya koyalım. Tinker var. Zırhlarımız var. Neredesin?
Geliyorum geliyorum. Şunu şey yapayım.
Berat niye boş duruyor? Çalışsana.
Kim boş duruyor enişte, ayıpsın.
Neredesin işte? Al enişte.
Ver canım.
Ama bana heh, varmış bende malzeme.
Vereyim mi?
Şu enişte şeyin crafting'in şeylisini yapsana.
Oo. Ne ne abi?
Ayakta duran var ya, ayaklı.
Dur. Onu bir kere daha koyacaksınız ya. Yapayım. Aha bir dakika. Şimdi şöyle bir balta yapayım da. Beyler yanlış şey yapacağız. Ee, hemen iki tane de
Alan tane.
iki tane de şey yapmamız lazım ha.
Ne?
Koyun bulmamız lazım yani altı tane. Evde bir tane yatak var. Üç kişiyiz. Buyurun.
Şey çıkıyorum.
Neredesiniz lan?
Şunları alalım. Ee, kuzen. Etleri alsana. Fırına at.
Hop. Hadi bakın.
Berat nerede?
Berat nerede? Yukarılarda
Attım kuzen sana.
Buradayım.
bir yerlerde.
Attım size.
Fırın yapıyorum.
Bunları da alın. Fırın yap. Etleri pişir. Ben şey yapayım. Arayıp geleyim. Bu arada e, şu modun şöyle bir güzelliği var.
Tamam.
Ben biraz dün bakarken gördüm de. Be- belli çiçekler var. O çiçeklerden can falan dolduruyor.
Tabii tabii.
Bazıları var zehirli.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. Ee, ender enderlisi var onun. Yani mavi miydi? Neydi? Sizi yerin altına falan da atabiliyor.
Evet biliyorum. Fark ettim onu.
Dikkat edin yani. Ben taş topluyorum Fatih. Biraz.
Evet, etler nedense bende değil.
Ben de hayvan kesiyorum.
Bu arada ve aa vereyim gel.
Etler eniştemde o zaman.
Ben de benim üstüme gelmiş. Yalnız beyler, gençler, bu şeyleri hemen yapıp bir yer bulup şu evi kuralım. Ya da en azından dediğim gibi koyun bulalım. Gece çok zor geçer.
Bende şu an üç tane yün var. İnek var etrafımda bir sürü.
Haritada şey görmüyorum ben ya. Ee, harita gitti bu arada. Allah Allah. Ben taş topluyorum da Vein Miner burada çalışmıyor ya.
Bir şeyim kalmadı.
Ağaçta çalışıyor. Bak bir dakika bakın.
Ağaçta çalışıyor sadece.
Bir dakika şöyle. Neyse ondan sonra bakarız. Bunları bir hop. Ladi mi bu? Severim. Ladi severim. Berat neredesin? Şöyle ben bir gideyim, bir şey merak ettim. Şuna bak. Berat da gitmiş, ben de gitmişim. O zaman şuraya... Aha akşam oluyor.
O yerden çok uzaklaşmayın.
Şuraya ben waypoint atıyorum.
Elinizde bir kılıç falan olsun.
Ah be, şu Vein Miner keşke bir
Ben waypoint.
Kuzen, kuzen etleri şey yaptın mı?
çalışsa. Pişmiş olması lazım.
Valla bir şey... Aha koyun buldum, koyun buldum, koyun buldum.
Pişirin etleri. Bul bul bul. Bir tane daha yün lazım.
Oo, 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 harika. Kömür var, kömür var. Gel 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 gel. Gel koçum gel. Grisi mi var gel. Özür dilerim.
Bir şey söyleyeyim.
Vallahi özür dilerim. Hem et hem koyun.
Etrafımda on tane inek var.
Yine la bize koyun lazım. Gel koçum buraya.
Et ödün lazım mı?
Kılıcınız var mı? Kılıcınız var mı?
Ben baltayla hallediyorum.
Benim var. Taş yap kuzen. Taş kılıç yap. Taş.
Senin taş kılıcın vardır değil mi? Duymadım da.
Yok benim yok.
bir iki üç.
Benim yok. Benim üstümde malzeme yok. Sadece et falan var.
Kaçma gel buraya, lazımsın bana.
Yemin ediyorum. Ha buldum koyun. Kaç tane var enişte sende? Tamam ben koyun buldum enişte, gerek yok.
Abi dur, şey girdi galiba.
Girdi.
Bug, bug girdi. üç tane buldum da.
A
Of, arkamdan bir şey vuruyor bana. İşte ben buldum, tamam.
evet ara.
Eve gel eve.
Bir saniye, ben ne buldum?
Şey. Yataklık yün var tam tam. Fazlasıyla var.
Abo üç al üç tane beyaz var. Geliyorum hemen. Yatakları hazırlayın, gidelim.
Gerek yok ya. Bende var.
Ben işaret attım, geliyorum.
Geleyim size de.
Alan geliyor beyler, alan geliyor, kaçın.
Kaç kaç kaç.
Hayır hayır, zombi geliyor.
Kaç kaç kaç.
Ananız. Zombinin arasında kaldım.
İşte al.
Ne o?
Kuzen bana et hazırlasana.
Dur oğlum, şu yatağı hazırlayayım.
Et hazırlayın bana.
Yatak bir.
Etim yok. Karnım aç.
İnşallah, inşallah oluyorsundur. İnşallah oluyorsundur.
Spiderman var.
İnşallah oluyorsundur. Dur lan, taşları çek.
Spiderman geliyor. Spiderman geliyor. Yardım edin.
Yok.
Arkamda.
Renk, diğer renkler olmuyor. Ben yatak yaparım, atarım.
Bende var. Bende var. Bir tane beyaz ver yeter. Şunu alsanıza.
Ver.
Kuzen.
Heh, ver yünü ver.
Al.
Al. Şu bir. İki tane gri var. Bir tane var.
Tamam gerek yok daha. Gerek yok enişte. Gerek yok.
Hadi yap iki tane de.
Tahta atsanıza üstüne.
Attım ben. O ne? He.
Tahta.
Benim hemen var ya. Berat'a bak ya.
Tahta.
Attı mı?
Ah, tahta mı?
Al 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 koçum.
Attım.
Ha dur, şey attım.
Üstüme atın dedim ama.
Tamam tamam okey.
Zombi geliyor.
Etraftaki zombileri öldürün direkt yatalım şuraya. Yatılıyor gel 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 yatılıyor. Kuzen yat.
Adam o şeyle uğraşıyor da ya. Yat aşağı.
Oğlum yat diyorum sen zombi kesiyorsun.
Yat. Yat uyu. Bu kalkıyor.
Yatağa F ile yatmaya çalışıyorum. Evet. P U B G sayesinde beynimiz sulandı. Yatağa F basıyoruz.
İşte burası şuraya et atıyorum.
Şunları alalım abi.
Bana
Attım yatağınızı.
Abi bir şey. Bu kim ya? Fatih senin yatağın var mı? O ne lan?
of of. Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Ha, anladım anladım ne olduğunu anladım.
Şuraya kömür atsanıza şuraya. Şuraya kömür atsanıza.
Red Zone mu geldi? Kömür baş ben bir yerde buldum. Top, toplayayım geleyim onları.
Kömür kömür.
Bir dakika.
Berat sen ne yapıyorsun? Oğlum zombileri bıraksana. Adam şey yap şey.
Bek.
Abo. Abo burada burada ne var burada?
Evet. Görev verin yapayım.
Clapper var. Clapper.
Kuzen taş falan kaz işte. Bana taş balta yapsana.
Evet ya, taş balta yapsanıza, kazma yapsanıza bana da.
Bu ne?
Taş balta, ka şey, taş kazma yap bana. Taş kazma pardon.
Bir şey söyleyeceğim. Bu iskelet niye yanmıyor? İskelet niye yanmıyorsun?
Ağacın altındadır.
Hayır. Baya baya açıkta duruyor. Ha su var mı? Suyun üstündeymiş bak.
Al oradan. Crafting table'ın içinde.
Sen neredesin abi?
Şey kuzen.
Hı.
E, şu etleri de alsana.
Ah Creeper.
Kalsın üstüne. Şunları bir dakika chest yapayım da chest'in içine gel koy.
Oğlum o yatakları keşke.
O yatak. Hah. Ee, gençler ben şey buldum.
Ne?
Kömür buldum, topluyorum, geliyorum birazdan.
Tamam. Ben bunları içeri attım.
Böyle. Yalnız şey yapacağız. Ee, demir. E, abi hadi burada çok durduk ya. Bir düz yer bulup evimizi kuralım. Ondan sonra mad daha maden görevi işimiz var.
Tamam kuralım da şey. Etleri yapalım o zaman.
Daha maden
Backpack nasıl yapılıyordu? Kaç deri lazımdı?
daha maden görevimiz işimiz var. Oo, yeni yeni.
Yaparız bekle sakin.
Ya ben niye burada şey uğraşıyorum?
Yün lazım. Dört tane yünümüz var mı?
Abi ne ne yapıyor?
Var. Backpack yapacağım. Chest'tekileri üstüne alacağım.
Ha ben de burada şey koyunlar gördüm de o yüzden soruyorum.
Ee, backpack için nasıl, ne lazımdı? Şöyle. Kuzen üstüme bir tane chest atabilir misin? Gerçi bir dakika orada yapamazsın. Orada yapamazsın dur.
Chest yok.
Ben daha yapayım. Kendi de balta.
Bir dakika.
Kendi malzememi kendi yapayım ben. Kendi malzememi kendi yapayım. Okey. Sen nesin bak? Sen şuraya. Yatak buraya, balta buraya, kürek buraya.
Şu an ortadaki blok bende gözükmüyor. Sandık sanırım.
Var chest. Hepsini üstüme al. Koyayım.
Kas kas kas. Evet arkadaşlar, ilk bölümler böyle. Modlu da oynasanız, modsuz da oynasanız ilk bölümler böyle geçer.
Tamam enişte.
Biraz biraz gelişeceğiz.
Kuzen.
Sonra maceranın dibi.
Bir dakika etleri de ben alayım.
E işte elimde e, Scroll of Disarm, Disarm diye bir şey var. Ne işe yarıyor acaba?
Bir dakika geliyorum. Bunu buldum, geliyorum. Hiç anlamadım.
Göstermen lazım.
Geliyorum kardeş. Ay nerede senin?
Etimiz var mı üstümüzde?
Bende dört tane var.
Kuzen sende?
Ney?
Et. Pişmiş.
Yün lazım mı? Yün lazım mı kardeş?
Et var.
Bak burada koyun var.
Yün al ya şey yaparız. Çanta yaparız.
Anasını.
İşte şu.
Bize de.
İşte şu.
At bakayım.
Kuzen üstünde et var mı?
Üstümde et var kuzen on tane.
Ha bunu, bunu, bunu Berat ben de bilmiyorum.
Pişmiş.
Ee, benim o öteki serimde de elli taneye yakın var.
Kuzen. Tamam.
Ama belli bir süre sonra çıkıyor.
Yemek yiyemiyorum.
O geri attı. Geri attı.
Şey ya. Pink, pink girdi. Pink sıkıntı yok.
Olur olur. O Fatih'im burada bir sürü koyun var.
Kuzen onu aynen. Kazmayla kesiyoruz onu.
Baltamı şey yapmışım çantayı ya.
Ben de burada bir sürü yün buluyorum sana kardeş. Renkli renksiz fark etmiyor değil mi?
Fark etmiyor.
Çubuk versene kuzen ya da dur.
Oh. Kömür de buldum. Kanka ne haber? Seni de alayım be. Tamam.
Şey yapalım. E işte senin orada düz yer var mı?
Kömürleri de topluyorum. Benim burada düz yer ama şey ya. Düz, ev yapılacak gibi düzlük değil.
Kuzen mi? İki malzeme zaten crafting'i de al gel.
Bu ne ya? Ne kadar ne kadar az.
Enişte.
Efendim bana doğru gelin. Ben şu kömürleri de toplayayım.
Burası dümdüz aslında.
Ya abi yeşillik yeşillik olsun ya.
Dümdüz bir alan ha burası.
Bu ne, her taraf şey. Çakıl çukur.
Ya, o zaman tamam.
Her tarafta çakıl var.
Kuzen enişteme doğru gelsin.
Ardula.
Dur kardeşim. Seni de alayım. Baya baya şey topladım ben kardeşim. Aa köy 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 var burada, köy var.
Sen gel.
Beyler köy var, gelin.
Kaç tane yün var enişte sende?
Ne var bende?
Yün yün.
Bende o beş tane beyaz, bir tane gri.
Tam gerek tam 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 tam.
Bak bak bak.
Hani şey nerede?
Bak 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 bak. Benim baktığım yöne doğru bak.
Köy nerede?
Benim baktığım yere göre. Berat nerede? Yürü.
Bir dakika ben çanklarımı az yükselteyim.
Yumurtayı alayım. Tamam, bu köyde biraz köyde biraz gelişebiliriz.
Gördüm.
Hadi gidelim. Sonra düzlük bir alan buluruz.
Ben nedense hiçbirinizi göremiyorum. Görüyorum.
Haritaya, haritaya baksana oğlum.
Haritadan bak.
Bir şey söyleyeceğim Berat, şey Fatih. Ben biraz daha kum toplayayım şurada.
Hı. Cam için.
Ee, lazım olur. Lazım olur.
Selamünaleyküm Mustafa abi. Ne veriyorsun?
Bu hem cam için hem cam için hem şey. Tinker fırınını yapacağımız zaman
Hı.
lazım olacak bu.
Hı.
Geldim gençler.
Hı. Demirci nerede?
Demirci var mı? Bak bakayım. Merhaba, selamünaleyküm. Ne haber abi?
Selamünaleyküm, aleykümselam. Buradaki buğdayları alsanıza, çalsanıza buradaki buğdayları.
Şey vermiyor. Bu, bu ev biraz kötü dolmuş bu köy ya.
Ah, buldum demirci.
Yemekleri çal, yemekleri. Yani ödünç al, ödünç al.
Demirci'de The Ender kılıcı var.
Al onu.
Ah, Demirci'de çok güzel şeyler var.
Stealing good, stealing good. Ben patates...
Steel ingot var.
Al, al, al onu. Ama.
Ah.
O var ya. Ben yemekleri topluyorum arkadaşlar.
Sen neredesin işte?
Valla şu an tepede bir yerdeyim.
Geliyorum.
Buradaki şeyleri çalıyorum. E, alıyorum havuçları.
Ha.
Abi yemek lazım ne o?
Gelsin şunları üstüne atayım bir. Sen neler çıktığını falan göster istersen al. Bak şu çıktı.
Bir dakika. Ne abi? Geldim.
Şu kılıç.
Çiçek kılıç. Ha tamam biliyorum, at bakayım.
Atıyorum bak.
Hı. Ha.
Abi benim üstüm dolu, o kadar atıyorsun da.
Gereksizlerini fazlalıklarını.
Bu Dark Steel.
Bende çanta var.
Bir saniye.
Çanta var, çantaya atarım. Sen bana verin, ben çantaya atarım.
Ee, bir dakika. Dur dur bir dakika, bakın şimdi. Şu Dark Steel'in ne iş? Çok güzel. Ama bakalım bunda işe yarıyor. Onu yeme, onu yeme, onu yeme.
Fatih neredesin? Gel.
Iron Hammer işe yarıyor.
Al al. Al bunu çabuk bunu.
Hammer ne işe yarıyor Iron Hammer?
O bir, o bir şey yapmıyor ya.
Ben bu zombilere şey... Villager'lara neden sağ tıklayamıyorum?
Bazılarına tıklanıyor, bazılarına tıklanmıyor. Hadi. Yemekleri toplayalım. Ben neredeyim? Aşağı mı ineceğim?
Fazlalıklarımı aşağıya atayım.
Aa, bir dakika. Fatih.
Ha.
Neredesiniz? Gel gel. Berat sen de gel. Takip takip beni takip. Takip takip. Ben botlarla ne biçim uçuyorum. Takip. Çok güzel.
Taş ev.
Gençler bu dungeon'ın evi. Bunun üstünde yaşayıp altında dungeon var. Ee, ama tabii şu, ulan nerede bunun girişi nerede lan? Ha burada. Oha.
Ben girdim içeri.
Bu nasıl bir doğmuş lan?
Aşağıya da indim.
Burada burada bu tarafta.
Aşağı iniyor.
Aşağı inme aşağı inme aşağı. Aşağısı tehlikeli lan.
Aşağı zindan, aşağı zindan. Kuzen çık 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 çık. Aşağıda çok pis oluyorlar, ben oraya gidiyorum.
Allah Allah, aşağıda ne işiniz var sizin? Yukarıda bunun şeyleri, güzel yerleri var. Bak bunda bir tane de yatak var ha. Of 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 of.
Al yatağı.
Bunu alayım. Ok aldım, kılıç aldım.
Kuzen gel koruma, koruma pantolonu al gel.
Verimlilik bir, kırılmazlık iki.
Kuzen verimlilik biri geç de şey alsana.
Kazma. Ne o?
Bacak.
Bende var. Aa yok şöyle. Alın siz.
Bacak diyorum şey ya. Yok Berat alsın ya pantolon.
Alın lan işte.
Bizim hiçbir şey yok. Aa yazarın, yazarın bize kitabı var.
Çöp çar çöp. Site Viking'e basana kitabı nerede?
Aynen. Site bak bak bak.
Fa-
Attım sana. Site fake havası yok.
Fatih. Sende şey var mı?
Efendim.
Ee,
Scroll, scroll ne işe yarıyor bu?
back backpack var değil mi sende backpack?
Var.
Şunu bir alsana, şunu bir alsana, şunu bir al.
Bir dakika.
Şunu al bir kullan.
Bir dakika. Bir dakika bir şey bakacağım. Demiriniz var mı üstünüzde hiç? Yok.
Demir yok abi onu. Ne yapıyor bu be? Adam evet.
Sen bana artık ki işte.
Kılıcı verdim.
Kılıç. Bir şey söyleyeceğim. Üstünde odun tahta olmayan var mı?
Tahta var bende. Düz mü şey mi?
Tahta olmayan varsa tahta atacaktım onu.
Var ya bende var.
Yok var bende. Evet arkadaşlar, ufak bir aksilikten dolayı kopma yaşadık ama olsun, yine buradayız. Bu ilk bölümümüzün sonu olsun. Fatih, Berat, ikinci bölümde tekrar görüşeceğiz. Gençler, ikinci bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Oyunsuz kalma.
Hoşçakalın.